Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Entegre Katı Atık Yönetimi Projesi kapsamında Ergani ve Silvan ilçesinde katı atık aktarma istasyonu yapım çalışmalarını tamamladı. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamaya göre Çevre Koruma ve Kontrol Daire Başkanlığı EKAY projesinin ikinci etabı kapsamında tüm ilçelerde vahşi çöp depolama alanından kaynaklı kirliliği ortadan kaldırmak amacıyla aktarma istasyonları inşa ediyor. Atık yönetimini ilçe belediyesi ile koordineli yürüten Büyükşehir Belediyesi, Ergani'den günlük yüz yirmi ton, Silvan'dan da günlük yüz otuz ton olmak üzere toplanan çöpleri aktarma istasyonu, çekici ve treyler vasıtasıyla Karacadağ çöp depolama alanında bulunan EKAY'a taşıyor. Ergani ve Silvan'dan taşınan evsel atıklar buradaki tesis bünyesinde bulunan enerji üretim santralinde bertaraf edilerek enerji üretiliyor. Atıkların Karacadağ'daki EKAY tesisine taşınmasıyla metan gazından elde edilen enerji miktarının artırılması hedefleniyor. Modern aktarma istasyonlarının kurulmasıyla birlikte vahşi depolamanın önüne geçilirken kontrolsüz atılan atıkların çevreye olumsuz etkileri kontrol altına alınarak kirliliğin ortadan kaldırılması amaçlanıyor.